Görmüş olduğun dikdörtgenler prizmasının etrafını koli bandı ile bir tur dolanacak şekilde sarıyoruz. Buradan da bir tur dolanacak şekilde bir sarma işlemi yapıyoruz. Bize diyor ki kullanılan koli bandının yüzeyde kapladığı alan en az ne kadardır? Şimdi en az olması için ayrıtlara paralel bir şekilde bu şekilde yapıştırılması gerektiğini, turlanması gerektiğini zaten biliyoruz. Şurası ne kadar? 5. Ben buradan 5, buradan 4, buradan tekrar 5 ve buradan tekrar 4 alarak bir turu tamamlayabilirim. Yani bulduğum sayı 18. Bir de buradan sayıyorum. 6 artı 4, tekrar 6, tekrar 4. Bu sefer de 20 buluyorum. Bu ikisinin toplamından benim turlarken 38 birimlik bant uzunluğuna ihtiyacım var. Dümdüz bir şerit olarak düşünüyorum. Normalde benim 38 çarpı 1'den 38'lik alan kaplarım demem lazım ama şurada bir kesişim bölgesi var arkadaşlar. Kesişim bölgesinden geçen bantlar aynı şekilde üst üste bindiği halde bir kez alan kaplayabilirler. Yani bu bant zaten buradan geçerken yüzeyde bir alan kaplamıştı. Bu bant geçerken aynı yerden bir daha geçtiğinde yeni bir alan kaplamayacağı için onu iki kez saymamalıyız. İkinci bandın alanı yüzeyde yer kaplamayacağı için eksi 1 olarak hesaptan düşülmeli. Alt tabanda da aynı durum gerçekleştiği için 1 de oradan düşülmeli. Yani 38'den 2 düşerek sorunun cevabının 36 olduğunu söylemem gerekir.